Part iki. Alyan aldım şimdi. beş numara. Ha, bunları sökeceğim. Burasıydı bunlar. Bunu şurasıydı. Şunu da sökeceğim. Ha, bunları söktükten sonra bu da var. Zımparalayacağız, boyayacağız işte. Öyle basacağız falan. Ha, bunları ben çıkartıp geliyorum. Şu şöyle. Tamam. Şimdi ha bunda, ondan sonra işte. Hadi başlayalım. Bu da tamam şimdi. Bunda. Ondan sonra ha bunda. Uzun uğraşlar sonucu çıkartmayı başardım. Bunları bir de yağlamam lazım. Öyle. Şimdi sıra bunda. Ben söktük bu bunda. Daha bir şey kalmadı ki. Sökeyim hemen. Sıra onda. Alyan yalama yaptı. <laughs> Sökeyim dedim. Dönmüyor. Aha. Bak şimdi mesela tuttum, tutturdum. Ah, yalama yaptırdı. Çok gözükmüyor da. Lan artık o bir sonrakine. Şimdi zımparalayacağız. Buraları boyayacağız. Acaba hangi renk yapsam? İzleyeniniz varsa yorum yaparsınız. Hadi ben kaçtım. Part üçte.